Merhaba arkadaşlar, ben Elif Ahen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle incecik yaprak sarmasını yapımının püf noktalarını paylaşacağım. Öncelikli olarak e, yaprağımızı e, bir miktar su, sıcak suda ben ıslıyorum. Tuz oranı biraz azalsın diye. Bu şekilde bu o ıslanırken de şimdi e, iç hazırlığını yapıyoruz. Bir miktar e, yıkanmış pirincimizi alıyoruz. Maydanozumuzu, domatesimizi ve soğanımızı. İç harcının özelliği hepsinin incecik doğranmış olması gerekiyor. Küçük küçük doğranmış olması gerekiyor ki yaprak sarmamız da incecik olabilsin. Evet, şimdi iç harcını karıştırdım. Ee, şimdi sırada e, salça ve yağını ve baharatlarını eklemek kalıyor. Birazcık yağlı olması gerekiyor. Karıştırdıkça da zaten o yağ oranını ayarlayacağız. Evet, şimdi salçasını ve yağını karıştırdım. Ee, şimdi sırada baharatlarını eklemek kaldı. Az miktarda karabiber, kuru nane, biraz isot. Acı e, sevme oranınıza göre değişecektir tabii ki. Az miktarda da kimyon. Çok azıcık da nar ekşisi ekleyeceğim. Şimdi içine eklediklerimizi tekrar e, sayalım. E, ben yarım su bardağından biraz daha fazla pirinç kullandım. E, bir tane soğan, e, bir büyük domates, e, yarım demetten, çeyrek demet diyebiliriz. Çeyrek demet maydanoz ekledim. Bir, ta, bir yemek kaşığı e, salça, iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve baharat e, isteğinizi size bırakıyorum. Onu baharat sevip sevmemenize göre değişecektir. E, biraz nar ekşisi ekledim. E, hiç tuz eklemedim. Tuzunu ve ekşisini yaprağınıza göre belirlemenizi isteyeceğim. E, çünkü yaprağınız çok tuzlu olabilir. O zaman sizin de hiç atmamanız gerekiyor. Ve bazı yapraklar da ekşili oluyor. O yüzden o zaman da hiç ekşi katmamanız gerekiyor. Ona göre yaprağınızın durumuna göre iç harcına e, diğer eklemeleri de yapıp ya da çıkarabilirsiniz. Şimdi sarma işlemine geçelim. Evet, şimdi sarma işlemine geçelim. Ee, bir tepsiye bu şekilde bir yaprağımızı seriyoruz. Baş kısmına, şu kısma iç harcından koyacağız. Mümkün olduğunca az kat, katmamız gerekiyor. Çünkü zaten pirinçler piştikçe e, genişliyorlar. Şu fazlalıkları alalım.
Çok az iç oldu demeyin. Çünkü dediğim gibi e, piştikçe bunlar irileşeceği için yeterince oluyor. Bu yan kısımları ve bu kısmı boş bırakıyoruz. Şu kısma katıyoruz. Yanları içe doğru böyle katlıyoruz. Bu şekilde. Bu, bu kadar katlamanız yeterli. Bu dökülmesine engel olacak. Sonra bu kısmı, kulak gibi olan kısmı bu şekilde yapıyoruz. Ve şimdi sıkıştırarak sarmaya devam ediyoruz. Sıkıştırıyorum gördüğünüz gibi. İçine içine ittiriyorum. Evet. İlk sarmamız hazır. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Tüm sarmalarımı ben bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Bir tane daha göstereyim size yine örnek olarak. Yaprağımı aldım, serdim. Bu damarlı kısmı üste gelecek ki iç kısımda kalabilsin. İç harcını katıyorum. Elimle düzeltiyorum. Kenarlar boş kalacak. Bu kısım boş kalacak. Kenarları içe doğru katlıyorum. Kulak gibi olan kısmı da iç tarafına doğru alıp sıkıştırarak sarmaya devam ediyorum. Ve incecik bir sarmamız daha. Bu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi kapalı. Bu uç da aynı şekilde kapalı. Bir tane daha göstermek istiyorum ki tam otursun. Damarlı kısımlar içe üste gelecek şekilde seriyorum. Tamamen açıyorum yaprağımı. İç harcından katıyorum. Elimle düzeltiyorum. Yanlar boşta kaldı. Baş kısmı boşta kaldı. Şimdi içe doğru katlıyorum. Bu kısmı da yine içe doğru e, yaptıktan sonra sıkıştırarak sarmaya devam ediyorum.
Evet. İncecik bir sarma daha hazır. Gördüğünüz gibi. Bu incecik sarma aşkı nereden geldi derseniz benim annem de hep e, ince sarma yapardı. E, böyle kalem gibi. E, biz o yüzden alışmışız galiba. Ben bu dolma tarzında olan sarmaları kesinlikle yiyemiyorum bile. Oğlum da bu şekilde alıştı. Parmağıyla, küçük parmağıyla bu şekilde ölçüyor. <laughs> Onda nervi yüksek, kesinlikle yemiyor. Sanki bilmiyorum alışkanlıktan olsa gerek. Böyle içinin tadı bile değişiyor gibimize geliyor bizim. O yüzden biz buna alıştığımız için bu şekilde de devam ediyoruz. Tenceremde hangi tencereyi kullandığımı da göstermek isterim size. Ben bu şekilde karnıyarık tenceresi e, adıyla olan tencereleri kullanıyorum ki alt kısmının genişliği daha fazla olsun. E, çünkü sırayla böyle dizdiğimizde e, hepsinin aynı ısıda pişmesini istiyorum. E, çok e, yüksek tencerelerde ama alt genişliği fazla olmayan tencerelerde çok üst üste yapıyoruz. Bu sefer de sanki üsttekilerle alttakilerin e, pişme derecesi de aynı olmadığı için e, üsttekiler ve alttakiler kimisi diri kalıyor, kimisi e, piş, çok pişmiş oluyor. O yüzden bu şekilde geniş tencereler kullanırsanız pişme derecesi açısından çok daha iyi olur. E, ben içerisine bu şekilde yaprak da seriyorum ki az suyla pişirdiğimiz için e, en azından yanma, yani suyu çektiğinde yanma derecesine geldiğinde e, ya biz unutsak bile en azından ilk yanan şeyler bunlar oluyor. E, yaprağa gelmiyor. E, hem de kokusu da gelmemiş oluyor. O açıdan size de tavsiyem bu şekilde yaprak sermeniz. Sarma sarma işlemini bitirdim. Şimdi çok azıcık bir sos yapacağım. E, bunda da e, bir çay kaşığı kadar salça, biraz nane, bir, çok az yağ ve e, iki diş kadar da sarımsak var. Bunu şimdi bir sos haline getirip üstüne dökeceğim. Evet, sosunu da döktüm. Şimdi üstüne üstüne de çok az, üstünü geçmeyecek kadar sıcak su ekledim. Az suyla kısık ateşte pişirmeye çalışacağım. Bakın, kontrol edin. Pirincinize ve yaprağınıza bağlı olarak bu su yetersiz kalırsa eğer çok hafif hafif suyu azaldıkça sıcak su ekleyebilirsiniz. Onu kendinize göre ayarlayın. Şimdilik ben bu kadar ekledim. Ben de yine kontrol edeceğim. Eğer pişmemiş olursa dediğim gibi çok az az sıcak su ekleyeceğim. Az suda ve kısık ateşte pişirirseniz e, sarmanızın içi hem tane tane olur hem gayet güzel pişer. E, bu şekilde bir önerim olsun size. Üstüne de bir tabak kapatıyorum. Biliyorsunuz e, sarmaların üste çıkmaması için e, hem de daha fazla genişlememesi için tabak kapatılması gerekiyor. Kapağını da kapattım. En küçük ocağın e, ocakta e, en kısa aldım şu anda. E, bu şekilde pişmeye bırakıyorum.
Evet, enfes sarmalarımız pişti. İncecik incecikler. Ee, koyduğum su benim yeterli geldi. Hiç ekstra su koymama gerek kalmadı. Şöyle de göstereyim size piştikten sonraki halinde. Gördüğünüz gibi gayet ince ve çok nefis piştiler. Harika kokuyorlar. Bu şekilde gayet kolay ve rahat bir şekilde sarma sarabilirsiniz. Göründüğü kadar zor değil aslında, yapımı gayet kolay. Ee, püf noktalarına da dikkat ederseniz hiçbir problem yaşamazsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.